Günaydın sevgili izleyiciler. İkinci sayfadan alnımız ak, başımız dik üyelerinden yeni haberler var. Devletimizi çok seviyoruz diyen, hadi bizi de incelesinler diyen, fakat işler büyüyünce de hafif yollu bir sinir krizi geçiren bu kahramanları bugün de konuşacağız.
Günaydın efendim. Öncelikle yönetmenimiz Yaşar'ın emeklerine sağlık. Öyle bir klip hazırlamış ki fenomenlerle ilgili 3 aylık süreci öyle güzel özetliyor ki şu klip bir daha dönebilir mi?
Evet.
Bir kez daha izleyelim. Çünkü klipte her şey var efendim. Yesmar var, onların şarkısı. Alnımız ak var, onların şarkısı. Sözü. Sanki böyle ufacık bir hata yapmışlar da hani böyle bakkala borçları varmış da neyse hallederiz, öderiz açıklamaları.
Vergi ise öderiz.
Ha, bir hatamız varsa zaten merak etmeyin, öderiz.
Markete borç.
Tabii bir de Şampiyonlar Ligi üyeleri, aslında küme düşen Şampiyonlar Ligi üyeleri desek daha doğru olur. Klibi bir kez daha izleyelim.
Yani bir de bu kadar olaylar varken, bazı şeylerin üstü kapanmışken ne kadar rahat diyorlar incelenmek istiyoruz, incelenmek istiyoruz diye. Çok güvendikleri bir durum var herhalde. Bir de bazı yerlerde örneğin en son o aklımda kaldı, Eylül Öztürk ne diyor? Bir süre uzak kalmak lazım. Bu mu senin uzak kalma durumun?
Hepsi benzer açıklamalar yapıyor.
Hepsi benzer. Birbirlerini dinliyorlar galiba. Birbirlerinin şeylerini, videolarını falan izliyorlar.
Paylaşımlar her şey aynı zaten.
Biriniz bari hani hepiniz, evet hepiniz içerik üreticisi diye geçiyorsunuz ya isimlerinizin altında influencer, biriniz içeriğinizi farklı hale getirin de şuraya koyalım diyelim ki aa bak bu diğerlerinden farklıymış.
Ezber bozun.
Hepiniz Dilansınız özetle.
Dilan ve klonları.
Dilan Bey klonları, Dilan Bey üyeleri, Dilan kulüp üyeleri.
Evet, küme düşen efendim, Şampiyonlar Ligi demeyelim çünkü küme düştü. Küme düşen Şampiyonlar Ligi masasının üyesi Eylül Öztürk.
Evet.
Polat davasına dahil edilince, kara para aklamayla suçlanınca fakir edebiyatına sardı. Aa, ne ilginç değil mi Müge? Çok ilginç.
Bu klibin evet.
İnanılmaz yaratıcı. İkinci el kıyafetler giyiyorum dedi. Evet, Amerika'da 10 tane evim var ama o 10 evle İstanbul'dan bir tane ev almaya zorlanırsınız dedi.
Vah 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 vah.
Şu an oturduğum evin kirasını o evden, 10 evden gelen kiranın tümüyle karşılıyorum dedi.
Çok üzüldüm.
Daha da bitmedi. Geçim sıkıntısı çekeceğini, bu yüzden yakında çalışmak durumunda kalacağının altını çizdi. Bu açıklamadan 3-4 gün sonra da aslında ben milyonerim paylaşımları geldi ve aylık gelirlerini paylaşmaya başladı. Orada 2 milyon rakamları vardı, 1 milyon vardı, aylık gelirini paylaştı.
Aylık, evet. Ciddi rakamlar.
Bir şey söyleyeceğim, bunların hepsi happy topu 3-4 gün içinde oldu. Ne oldu da bir anda fakir Eylül milyoner Eylül'e döndü?
Zaten şöyle bir şey, çalışmak zorunda kaldım, artık reklamlar çekildi, o panelden çıkarıldım, kimse bana reklam vermiyor diye ağlayan kişinin 11 tane evi varsa ağlamaması lazım. <laughs> Değil mi? Hani Allah korusun kimse gördüğünden geri kalmasın, durumu ne olursa olsun, ama ağlayacağına, insanları suçlayacağına, takipçilerine bu insanları hedef göstereceğine, bu kadar bağır çağır sinir bozukluğu yapacağına, bakın günlerdir tekrar ediyoruz, yapılacak bir şey var. Doğup büyüdüğü, beşiğinin sallandığı, karnının da doyduğu, onu da bugünlere getiren Türkiye'ye giriş yapacak ve de çok sıkışırsa evlerinden birisini satacak.
Müge.
Yani 11 tane evin varsa ağlar mısın? Yani benim 11 tane evim olsa ağlamam.
Tabii
<laughs> Ağlamaya utanır, hele de bak bu şartlar altında.
ağlamaya utanırsın. 30-40 yıldır çalışan, sabahların köründe bebeklerini bırakıp işlerine giden insanlar, toplu taşıma araçlarına biniyorlar, daha gün ağarmamış, bir tane evleri yok.
Çok ayıptır, günahtır. Bir tane ev almak için. Aynen, aynen, aynen dediğin gibi. Ve bir ev almak için ömrünün yarısından fazlasını harcayan insanlar. Para biriktirmekten bahsediyor ya Eylül Öztürk. Para biriktirenler 45 yıl çalışıp didinip bir ev alabilenler, işte onlar biriktirmiş. Böyle nasıl biriktiriliyor? Bize de söylesin, biz de biriktirelim yani.
Şimdi yıllardır Amerika'da yaşayan bir ünlüden mesaj geldi. Kızlar, ben orada podyumlarda, yıllarca podyumlarda çalıştım. Mankenlik yaptım. Buralarda şimdi sosyal medya hesabımdan reklamlar basıyorum. Bir tane evim yok benim diyor.
Evet.
Bir tane evim yok diyor.
Ya da olsa olsa bir tane olur.
İşte bir tane olur.
Belki zorla o mortgage denilen sistemle falan alıyor.
Çok tutumlu olursan 10 tane de olabilir tabii. Nasıl bir tutumluluk?
<laughs> Nasıl bir tutumluluk ya?
Ya biz milletçe tutumluluğun kitabını yazmışız zaten.
Hala da yazmaya devam ediyoruz. Bu nasıl? Tutumluluk derken bir şeye mi tutunuyor? Ne yapıyor yani?
<laughs> Anlamadım.
Öyle bizim kafamızdaki tutumluluğa uymuyor onun tutumlu. Bu kadar şey yapacağını onu açıklasın. Her gün tek tek peynir yemedim bugün, oje almadım, dolmuşa bindim, toplu taşıma. Bu mu yani? Ya, vallahi işin içinden çıkılmaz hale geldi.
Şimdi bir fakirdi, şimdi zengin oldu. En son ağlıyordu ama insanlar gözyaşı göremedi o ağlarken. Şimdi de tamamen sinirli ve agresif bir yapıya büründü.
Bence Gülşen ağlayamadığı, gözünden yaş akmadığı şey sinir krizi.
Evet.
İnsan sinir krizi geçirdiğinde bazen ağlayamaz.
Ses mesi oynar böyle gider.
Ağlamak duygusallıkla ilgili bir şey. Sinir krizi onun kitlendiği o durumla ilgili. Bilmiyorum, analist falan değilim ama bana yansıyan geçen şey bu, duygu bu.
Evet, Eylül'ün hedefinde bu kez efendim gazeteciler var. Dedik ya çok sinirli, çok agresif.
Aralarında Emrullah Erdinç ile Cüneyt Özdemir'in olduğu gazetecilere benim sayemde izleniyorsunuz, benim sayemde para <laughs> kazanıyorsunuz dedi.
Şaka.
Eylül'ün bu sözlerine Emrullah Erdinç'ten yanıt geldi. İzleyelim.
Gülüyorum size. Ama sizi tebrik ederim. Bizleri bahane ederek çok güzel bir PR çalışması yapmışsınız. Eylül Öztürk TV kanallarından daha çok izleniyor ve etkileşim alıyor. Gerçekten de komik bir durum. Evet, geleneksel medyayı hiçbir şekilde bilmediğinizi ve verilerden de haberdar olmadığınızı böylece anlamış oluyorum. Aslında size gerekli cevabı videonuzu izleyenler düşeceksiniz, silineceksiniz. Şirketlerinize el koyulmasının nedeni 2019 yılında çekilen Dilan Polat'ın Şampiyonlar Ligi diyerek paylaştığı fotoğraftır. Şimdi soruyorum. O fotoğraf karesine Eylül Öztürk'ü ben mi soktum? O fotoğraf karesindeki yemeğe ben mi götürdüm? O fotoğraf karesini ben mi çektim? O fotoğraf karesini ben mi paylaştım? O fotoğraf karesini bu süreçte ben mi ortaya çıkardım? Hepsinin cevabı hayır. Yani benimle ilgisi yok. Savcılık ve emniyet sadece Eylül Öztürk'ün değil, Polatlarla bağlantısı olan o karede bulunan 12 kişinin mal varlıklarına el koydu. Yani Eylül Öztürk kolaya kaçarak beni suçlayacağına çuvaldızı kendine batırıp o karede neden yer aldığını sorgulamalı. Ortaklar şirketlere soktukları sermaye artışına neden olan parayı şirketleri nasıl elde ettiği. Sonuçta toplamda artan sermaye ile birlikte iki şirketin hacmi 14 milyon liraya çıkıyor. Yani fazladan parayı nereden elde etmiştir? Bu paranın kaynağı nedir? Çünkü 2019 yılındaki Şampiyonlar Ligi karesi ortaya çıkınca çok parasının olmadığını kendisi beyan etti o dönemde. Yine bazı videolarında sıfırı tükettiklerini, hatta evin odasını kiraladıklarını, yemek alacak paralarının
Büyüklerimiz az laf çok iş derler. Ama Eylül'de bakıyoruz ki tam tersi. O kadar çok konuşuyor, o kadar çok şey paylaşıyor ki.
Ama bunların işi bu.
Ve diyor ki benim alnım ak. Kendime güveniyorum. Elimde de belgeler var. Buyurun kardeşim, bunlar da benim belgelerim diyor. Böyle gösteriyor bunları. Oturduğu yerden, YouTube'dan, çektiği videolardan gösteriyor. Ve adalet arıyorum diyor. Hakkımı arıyorum diyor. Hakkını oturduğun yerden arama Eylül Öztürk. Giy beyaz gömleğini, tak kemik gözlüklerini, gel burada görelim senin sıfatını.
Geleceksin. Geleceksin. Yok, gelmeyecek Gülşen.